Türkiye bu yıl Cumhuriyet Bayramı'nı ayrı bir coşkuyla kutluyor. Yaşanan terör olayları ve vatan uğruna verilen şehitlerle bir araya gelen, tek yürek tek ses olan halk, Cumhuriyet'in ve vatan topraklarının sahipsiz olmadığını bir kez daha gösterdi. Özellikle Isparta belki birlik ve beraberliği ilk defa böylesine güzel yaşadı. Cumhuriyet Bayramı'nın seksen dördüncü yıl dönümü kutlamalarına katılan vatandaş bakın coşkusunu nasıl dile getirdi.
Seve seve taşıyorum şu bayrağı, aldım yoldan ve evimde de var. Bu vatan bizim, sahip çıkacağız. Toprağını, bir karış toprağını kimseye vermeyeceğiz. Ee, bu bayrak altında yaşayacağız. Ebediye de böyle devam edecek. Ne mutlu Türk'üm diyelim.
Herkes de bunun bilincinde olduğu için tabii vatanın askerine sahip çıkmak amacıyla daha bir gayretli geliyor sanırım.
Uzun süreden beri millet kabuğuna çekilmişti. Bu terör olaylarından dolayı yani derler ya e, Türk'ünün ayranı kabardı mı önüne geçilmez. Yani son günlerde olan olaylardan dolayı yani Türk'ün ayranı kabardı artık, yani Türk'ün önüne geçilemeyecek. Yani herkes vatanına sahip çıkacak. Bunun bir göstergesi.
Bu coşku çok hoşumuza gitti. Biz de bu insanlarımıza bu sevgiyi, bu coşkuyu yürüyerek verdiğimiz için gururluyuz. Bu vatanın sevdası bütün ruhlara sirayet etmiş. Gurur duyuyoruz.
Bu son şehit olaylarından dolayı halkımızdan tek istediğimiz milli birlik ve beraberliğimizin teminiydi. Bu son olaylar biraz daha halkımızı kamçıladı. Bizim Sayın Ispartalılardan istemiş olduğumuz tüm milli bayramlarda bugünkü göstermiş olduğu coşkuyu göstermesidir.
Şehitlerimiz için, şehitler ölmez, vatan bölünmez. En güzel bizim için mutluluk budur.
Halkımızın böyle duyarlı olmasından çok onur ve şeref duyuyoruz bir asker eşi olarak. Böyle işte sevincimizi böyle yollara dökülerek getiriyoruz yani.
Birlik ve beraberliğin böylesine özel yaşandığı bugün de vatandaş teröre lanet okumayı da unutmadı.
Mehmet, terörü yok edeceğiz yani. Kökünü kazıyacağız onun.
Türk askeri olduğu süre içinde bu vatan asla bölünmeyecek. Dimdik ayaktayız.
Terör örgütüne bir sözünüz var mı?
Lanet olsun yavrum sen, lanet olsun yavrum. Asker uzanan eller kırılsın inşallah ya.
Büyükler kadar onlar da bayram coşkusunu anlayarak yaşayan miniklerin verdikleri mesaj da büyüklerini aratmadı.
Büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Büyüyünce ee, şey asker.
Ne yapacaksın asker olunca?
Ee, neydi o? P K K ile savaşacağım.
Bu ülkeyi kurtaracaksın öyle mi?
Evet.
İşte Cumhuriyet'in seksen dördüncü yıl dönümü kutlamalarında hafızalardan silinmeyecek görüntüler. Isparta Cumhuriyet Bayramı'nı adeta terörün lanetlendiği, dayanışmanın yükseltildiği bir mitinge dönüştürdü. Bu coşku, birlik ve beraberlik hiç bitmesin.